Bir tarafta Nike takımı, diğer tarafta ise Adidas takımı olacak. Bugün inanılmaz bir FIFA yirmi iki All-Star kapışması izleyeceğiz. Kadroları göstermeden önce like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın dostlar. Her geçen gün abone sayımız da artıyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Daha fazla bu tarz FIFA videoları izlemek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Şimdi dostlar, Nike takımı ekranlarda görüyorsunuz. İnanılmaz bir takım. Ronaldo, Mbappe, Lewandowski üçlüsü. Orta sahada De Bruyne, De Jong ve Kimmich. Bak De Bruyne mi desem, De Bruyne mi desem hep böyle bir ikilemdeyim ya. Sol bek Robertson, sağ bek Cancelo, orta stoper ikilisi Diaz, Van Dijk ve kalede Oblak. Yedekleri de görüyorsunuz. İnanılmaz güçlü bir takım. Çok güçlü. All-Star kapışması nedir bilmeyenler varsa hemen açıklayayım dostlar. Birkaç tane belli bir şeyler yaparak iki takımı kapıştırıyoruz. İlk etap maç etabı. İki takıma bayağı normal maç yaptırıyoruz. Kazanan taraf bir puanı hanesine yazdırıyor. İkinci etap kariyer modu etabı. E bu da zaten çoğunuzun aşina olduğu bir şey. Kariyer modunda tek sezonluk simülasyon yapıyoruz. O simülasyon içinde daha başarılı olan taraf yine bir puanı kazanıyor. Eşitlik olması halinde ise, yani bir bir olursa uzatma etabı oynanıyor. Uzatmada da volta maçı yaptırıyoruz takımlara. Orayı kazanan zaten videoyu da kazanmış oluyor. Yani aslında iki puan alan videoyu kazanıyor. Böyle diyebiliriz. Sizce bu videoyu kim kazanır? Nike takımı mı, Adidas takımı mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi Adidas takımı da çok ilginç ve iyi bir takım. Yani bakıyorsun kalede Ter Stegen, sol bek Alba, sağ bek Hakimi. Sol bekte daha iyi biri var mı? Yokmuş, tamam. Orta stoper ikilisi Alaba ile De Ligt. E burada orta sahada Messi, Goretzka, Kante. Sol kanat Huminson, sağ kanat Salah ve santrfor Benzema. Salah, Messi ve Son'u aynı anda oynatabilmek için böyle bir formasyon ayarladık. Messi'yi on numara olarak kullanacağız. Bence uygun. Hatta isterseniz biraz O F'ye doğru çekebiliriz. Çünkü kendisinin üçüncü mevkisi O F. Böyle daha uygun olur. Bu şekilde oynayacağız dostlar. Bakalım ne olacak. İki takımı da gördünüz. Tahminlerinizi bekliyorum dediğim gibi. Şimdi maç etabına geçelim. İki takımın reytinglerine baktığımız zaman bir tek Adidas takımının defansı farklı. Defansı Nike takımına göre daha kötü. Bakalım bu nasıl bir etki edecek maç içinde. Hep beraber göreceğiz. Bu arada Real Madrid ve Barcelona seçmemin sebebi Real Madrid Adidas takımı forma sponsoru Adidas, Barcelona Nike takımı forma sponsoru Nike. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu takımlardaki futbolcular krampon sponsorlarına göre belirlendi. Yani Ronaldo'nun kramponu Nike olduğu için Ronaldo Nike takımında. Keza Messi'nin kramponu da Adidas olduğu için Messi Adidas takımında diyoruz. Bu hatırlatmaları da yaptık. Lafı fazla uzatmayalım. Maçımıza başlayalım ve şimdi iyi olan kazansın diyoruz. Adidas takımı ekranlarda görüyorsunuz. Futbolcular sahada. Nike takımını da gösterecek mi kamera? Nerede kameramanlar? Oo, Nike takımı Ronaldo ile ekranlarda. Ve bakalım şimdi kazanan taraf kim olacak bu maçı? Biz de çok... Ronaldo niye dişlek gözüküyor lan? Bak cümlemi böldüm ha, bunu gördüğümü fark ettim, bunu şey yaptım. Böyle gözüküyor Ronaldo. Oyunda niye öyle yapmışlar kardeşim? Ne oldu? Güncellemeden sonra mı oldu acaba? Haydi bakalım, maç başladı dostlar. Kazanan taraf kim olacak? Kimmich oynadı. De Bruyne, Kimmich paslaşıyorlar orada aralarında. Robertson soldan iyi gitti. Salah'tan sıyrıldı. Şimdi Cristiano Ronaldo çevirdi. De Bruyne. Güzel paslaşmalar var. Lewandowski gördü. Sağ taraf bomboş. Sağ taraftan Cancelo geldi. Joao Cancelo baktı arkadaşlarına. Joao Cancelo açtı içeri. Mbappe!
İlk ataktan gol. Kylian Mbappe atıyor golü. İlk ataktan gol geldi dostlar. Nike takımı bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor bu golle. Vay be. Mbappe'yi görüyorsun. Mbappe sevinçli. Gerçekten tam bir takım golü. İyi paslaştılar. Mbappe de kafayı iyi vurdu abi. Kabul edelim yani. Mbappe'yi burada kutluyoruz. Bakalım Adidas takımı bu gole cevap verebilecek mi? Bu arada dostlar, hani bir yanlışımız falan varsa da yorumlara yazın. Ne bileyim, takımlarda bir yanlışlık varsa. Bildiğim kadarıyla böyle yaptım. İnternetten de biraz araştırdım. Oha! Oha! Hocam Ronaldo ne yaptı? Sarı kartı gördü Ronaldo. Vallahi maç çok hızlı başladı. Daha on ikinci dakikadan bir gol izledik. Bir tane faul izledik falan. Hızlı başladı maç. Şimdi De Ligt. Goretzka oynadı. Muhammed Salah. Muhammed Salah sağ tarafa çevirdi. Aşraf Hakimi. Hakimi içeriye doğru açtı. Messi vuramıyor. Jan Oblak aldı topu. Lionel Messi ilerliyor. Sol tarafta Heung-min Son var. Tekrardan Lionel Messi. Heung-min Son kaçıyor. Benzema baktı arkadaşlarına. Benzema. Benzema verdi aradan Messi'ye. Leo Messi. Şimdi Leo Messi dönemedi. Ulan arkaya pas verse Benzema'ya da verebilirdi. Ya da önceden Benzema şut da atabilirdi. Hiçbirini yapamadılar. Şimdi Nike takımı atak hazırlığında. Kimi? Baktı arkadaşlarına, şöyle bir verdi pasını. Lewandowski, De Bruyne, soldan Ronaldo kaçıyor. Cristiano Ronaldo tekrardan De Bruyne. Ronaldo, De Bruyne. Arka tarafta Kimi? Tekrardan Cristiano Ronaldo. Tak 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 paslaşıyorlar. Lewandowski arkadaşı kaçıyor. Atmadı ona. Sağ taraftan Mbappe kaçıyordu. Ona da atmadı. Şimdi attı Mbappe'ye. Tekrardan geri aldı topu. Kimi? Joshua Kimmich. Ronaldo sıyrılamadı. Heung-min Son. Heung-min Son baktı. Goretzka geçmiyor top. Geçmiyor. Oğlum berabere olsun da biraz daha kızışsın ortalık. Şimdi Lewandowski sağ taraftan Mbappe. Kylian Mbappe ilerleyecek, ilerlemedi. İlerleyemedi. Evet, ilk yarının bitimine dört dakika kaldı. Heung-min Son geçemiyor rakibini. Cancelo çizgide tuttu topu. Neler izliyoruz? Jordi Alba. Goretzka. Ulan maç hızlı başlamıştı. Sonrasında adam akıllı atak izleyemedik. Benzema ilerliyor. Muhammed Salah, Benzema. Muhammed Salah tekrardan döndü Benzema'ya. Karim Benzema, Muhammed Salah. Hep aynı adamla paslaşıyorlar derken Lionel Messi baktı kaleye. Arkadaşı kaçacaktı. Vermedi. Geriye oynadı ve ilk yarının sonuna gelmiş bulunduk. Rezalet bir maç. Skandal, iğrenç bir maç olduğunu düşünüyorum. Puh diyorum, başka bir şey demiyorum. Mbappe'nin tek golüyle ilk yarı bir sıfır Nike takımı üstünlüğüyle bitiyor. Yani Messi, Salah falan hiçbir şey yapamadılar. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım ikinci yarıda neler olacağını hep beraber göreceğiz. Leo Messi, Heung-min Son. Heung-min Son geriye çıkardı. Jordi Alba, şimdi Goretzka. Leon Goretzka, Kante, Goretzka verdi. Benzema. Benzema iyi hareket, hareketi gördün değil mi Benzema'nın? Messi ilerliyor. Leo Messi geçemedi. Geçemedi rakibine. Lewandowski harika sıyrıldı. Lewandowski sağ tarafa verdi. Joao Cancelo. Cancelo, Mbappe. Şimdi De Jong, Mbappe. Abi bu maç niye böyle bir pas trafiği içinde geçiyor? Birazcık atak yapın ya. Aa, Heung-min Son araya girdi. Verdi pasını. Jordi Alba. Şimdi Goretzka. Baktı Goretzka. Oynadı Lionel Messi.
Çevirdi Jordi Alba arka taraf. Yeter be! Yeter abi artık ya. Bu ne abi ya? Birazcık azıcık bir şey izleyelim be kardeşim. Oha hocam. Hocam vermedin mi bunu? Tamam olabilir. Sen öyle diyorsan öyledir. Şimdi Nike takımı geliyor. Nike takımı verdi pası. Lewandowski sol taraftan. Cristiano Ronaldo offside var mı yok mu diye kontrol ettik. Offside yok. Cristiano Ronaldo baktı. Ronaldo. Ronaldo sıyrıldı. Ronaldo verdi pasını. Lewandowski. Tekrardan Ronaldo. Ronaldo vurur mu oradan? Cristiano Ronaldo geçti rakibini. Cristiano Ronaldo, Mbappe gitti. Gol olmadı. Ah, konuşamadım orada. Ulan Ronaldo buradan vursa gol olabilirdi. Pas verdi. Mbappe atamadı. Vay be. Evet, şu an değişiklikler var. Nike takımında De Jong çıkıyor. Yerine Casemiro giriyor. Defansif bir değişiklik. Diyecek bir şey yok. De Bruyne uzun oynadı. Arka taraf. Şimdi Kimi? Kimi baktı kaleye. Vuruş açısı aradı. Cristiano Ronaldo döndü geçti. Olmadı. Olmadı. Hiçbir şey olmuyor bu maçta. Rezalet bir maç. seksen sekize kadar bak yemin ederim ki hiçbir şey olmadı. Yani inanılmaz. İnanılmaz. Şimdi Adidas takımının son bir şansı var artık. Bu şansı değerlendirebilecekler mi? Artı bir verdi hakem. Adidas takımı ilerliyor. Adidas takımı bakalım ne yapacaklar. Şimdi geliyorlar Goretzka, Messi. Hoca nerede bitirdi? Hakeme bak. Acaba top kaybı mı oluyordu da bitirdi lan? Aa, hakem ne yaptı oğlum? Neyse bu etabı, maç etabını yani Nike takımı kazanmış oldu. Tebrik ediyoruz. İğrenç bir maçtı. Rezalet bir maçtı ama yine de iki takımı tebrik edelim. İstatistikler şu anda ekranlara gelecek. Şöyle meraklıları için gösterelim. İsterseniz durdurup bakabilirsiniz dostlar. O zaman kariyer modu etabına geçmek istiyorum hemen. Kariyer modunu açtık dostlar. Şimdi kendimizi Celta Vigo'nun başına yerleştirdik. Çünkü hani Adidas takımına ve Nike takımına ikisinden birine etki etmek istemiyoruz. İyi veya kötü. Ee, ikisi de aynı ligde zaten. Hangisi daha başarılı olursa hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde hangi taraf daha başarılı olursa buradan puanı kapacak. Grupları zaten gösterelim. Şu Nike takımının grubu burada. Adidas takımının grubu da bu şekilde ekranlarda görüyorsunuz iki grubu da. Bakalım ne olacak diyoruz. Sezon sonuna simülasyon başlasın. Simülasyon bitti. Şimdi sonuçları görelim. Bakalım kim ne yapmış. Ligde yavaş yavaş yukarı çıkacağız. Evet, ilk beş. Nike veya Adidas takımı burada yok. İlk dörtte yoklar. İlk üçte yoklar. Demek ki ilk ikideler. Ve Nike takımı doksan üç puanla ligi sürklase etmiş resmen. Adidas takımı da hemen ardından ikinci olmuş. Burada bayağı bir fark var. Adidas takımı maçta da kaybetmişti. Kariyer modunda da geride başladılar. Copa de España'ya bakalım. Burayı Adidas takımı almış. Tebrik ediyoruz. İspanya Kupası Adidas takımının. Kimi eleyerek gelmişler? Nike takımının burada bir şeyi var mı? Nike takımını elemişler. Oo, iki bir elemişler hem de. Helal olsun. Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş? Leipzig penaltılarla City'yi yenerek kazanıyor. Grup aşamasında Adidas takımı on altı puanla birinci çıkıyor. Nike takımı da on dört puanla birinci çıkıyor. Son on altıda Nike takımı rakibi Ajax'ı eliyor. Adidas takımı rakibi Leipzig'i maalesef eleyemiyor dostlar.
Çeyrek finale baktığımız zaman Nike takımı devam etmiş. Yarı finalde City'ye yenilmiş Nike takımı. E buradan da Adidas takımına göre daha fazla puan almış oldular. Bayağı ilerlemişler. Yarı finale kadar gitmiş herifler. Şöyle bir ligdeki gol krallıklarına bakalım. Nike takımından çıkmış gol kralı Sterling. Yedeklerden girip mi gol atmış? Mahrez de var. Benzema, Müller. İlk dört zaten bizim kurduğumuz takımlar. Asist krallığında evet Sterling ikinci olmuş. Birinci Athletic Club Bilbao'dan. Eyvallah. Atletico Bilbao deseydim daha iyi olurdu. Athletic Club Bilbao ne abi? Neyse. Gol yenmeyen maçta bizimkilerden Oblak dördüncü. Adidas takımının kalecisi Ter Stegen on ikinci olmuş. Tebrik ediyoruz. Vallahi dostlar bir takım içi verimlere de bakalım. Nike takımı kazandı. VAR'a bile gitmeye gerek yok. Ama yine de bir beraber inceleyelim istiyorum. Şöyle baktığımız zaman Nike takımı kazanan takım ne yapmış? Sterling sen nasıl bu kadar coştun baba? yirmi altı gol on bir asist. Mahrez yirmi dörde dokuz. Mbappe on ikiye altı. Fernandes sekize sekiz. Lewandowski beşe bir. Kimmich beşe iki. De Jong dörde bir. Ronaldo üçe sıfır. Cancelo üçe iki. De Bruyne ikiye üç. Casemiro böyle devam ediyor. O kadar yıldız varken Sterling ve Mahrez burada yirmi küsur gol atmışlar. Garip geldi bana. Kariyer modunu bu yüzden seviyorum. Hep böyle bir farklılık olabiliyor. Şeye bakalım. Adidas takımına bakalım. Burada Benzema Reis tabii ki coşmuş, adamın kralı. Thomas Müller hemen ardından on sekiz gol yedi asist. Messi on dörde üç. Salah yediye iki. Pedri yediye dört ve geri kalan futbolcular ekranlarda dostlar. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Sponsorumuz Elgato'ya çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz ki kendileri kanalımızın sponsoru direkt olarak. Teşekkürler Elgato. Ayrıca bu videoda kazanan Nike takımını da kutluyoruz. Harbiden hem maçta hem de kariyer modunda rakiplerini yendiler. Demek ki Nike büyüktür Adidas diyebilir miyiz? Yorumlarda bu tartışmayı bekliyorum. Siz hangi markayı daha çok seviyorsunuz? Kesinlikle yorumlara yazın. Ben söylemeyeyim ya şimdi ileride sponsorluk falan olur. Sizleri seviyorum dostlar. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.